Tahir! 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 İnek!
Ne oldu Gülbahar?
İnek!
Doğurmuş mu?
Ne doğurması? Yılan! Kara bir yılan zehirlemiş.
Öldürseydin ya.
Ne öldürmesi Tahir? Kalbim duracak sandım. Çok büyüktü. Bağırınca duvarın içinde süzüldü gitti.
Ne oldu? Hayırdır, bir çığlık duydum.
Yılan hanımım ineği sokmuş.
Hangisini?
Sarı ineği hanımım.
Ölmüş mü?
Yılanı görünce korktum, bakamadım. Ama yerde yatıyordu hayvancağız.
Ölmese bile eti yenmez onun. Zehir bütün kana yayılmıştır. Leylekler her sene yüzlercesini topluyor. Ama yine de kökleri kesilmiyor. Ne yapalım, başımızın gözümüzün sadakası olsun. Uzağa bir yere sürükleyiverin. Tahir sen benimle gel evladım.
Hı hı.
Kasayı aç çocuğum.
Alışverişe mi çıkacaksınız hanımım?
Aç sen oğlum. Orada siyah banka defterinin olduğu kutu var. Bankalardaki tüm hesapları kontrol et. Nerede ne kadar ne varsa hepsini topla bana getir.
Hayırdır hanımım?
Bugüne kadar hiç görmediğim bir rüya gördüm Tahir. Hulki amcam bembeyaz giysilerle geldi yanıma. Seni almaya geleceğim, yanına ne alacaksan al, hazırlığını yap dedi. Rahmetli bugüne kadar çok rüyama girdi. Ama ilk defa hazırlığını yap, seni götüreceğim dedi.
Allah gecinden versin hanımım. Rüyalar tersine çıkar derler. Daha çok yaşayacaksınız inşallah.
Tersine çıksa da, düzüne çıksa da, nasıl olsa Azrail bir gün kapımı çalacak. Onun için bütün paramı hayır kurumlarına bağışlayacağım. Sen topla bakalım ne kadar paramız var.
Tamam.
O altınların olduğu poşeti de al bakalım. Al şunu da. Kitle dolabı. Ver bana.
Ver evladım, versen.
Kahvaltınızı saat kaçta yapmak istersiniz?
Her zamanki gibi saat 9 iyidir. İçecek meyve suyu olsun. Canım süt içmek istemiyor bugün.
Meyve suyunuz nasıl olsun?
Nar ve portakal karışımı işte bir şeyler yapsın Gülbahar.
Peki hanımım.
İçine bir kaşık da bal koysun. Eski tatlı portakallar kalmadı artık.
Peki hanımım.
Ne oldu? Niye çağırmış? Ne o elindeki?
Banka cüzdanları, hesapları toplatacakmış.
Sabah sabah rüyasında mı görmüş? Ne yapacakmış hesapları toplatıp da?
Rüya görmüş. Kocası gelmiş. Hazırlığını yap, seni almaya geleceğim demiş. Eysi bütün paraları hayır kurumlarına bağışlayacağım diyor.
Tövbe tövbe. Aklını yemiş bu kadın ya.
Aklını yiyip yemediğini bilmem ama parayı dağıtacağı kesin.
Ne dağıtması be? 3 kuruş maaşımızı verirken bile elleri titriyor. Yedirmez o parasını kimseye. Bak, bu sefer bari aç gözünü Tahir. 10 seneyi aşkındır bu kadının kahrını çekiyorum ben.
Ne yapalım Gülbahar? Para kadın, istediği gibi harcar.
Ne yapabilirizmiş? Sana kaç sefer dedim kasadaki altınları bari sahteleriyle değiştirelim diye.
Tövbe tövbe. Ya ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Duyuyor. Yarın hayır kurumlarına paraları götürürken seni de duyacak.
Ne bağırışıp duruyorsunuz öyle be? Sesiniz daha dışarı kadar geliyor.
Baba ne oldu? Hayırdır sabah sabah?
Ne demek ne oldu? Gelişim keyfinizi mi kaçırdı? İsterseniz dönüp giderim kızım.
Yok baba. Ahırda ineği yılan sokmuş da onun şeyi işte.
Ölmüş mü?
Ölmüş baba. Yılanı görünce aklım başımdan çıktı vallahi.
Bismillah. Hayvanın hemen derisini yüzüp etini değerlendirelim o zaman.
Yılan sokmuş diyorum baba.
Bir parçasını bizim kediye veririz. Ölmezse iş tamamdır. Apartmanda 10 tane evde it var be kızım. Onların yedikleri eti biz yemiyoruz vallahi. İneğin öldüğünden hanımın haberi var mı?
Var var. Kenara bir yere sürüverin dedi.
Güzel. Hadi ama. Sıcağı sıcağına halledelim şu işi.
Baba bir soluklansaydın.
Dur kızım dur. Damat 200 kilo et çıkar mı?
Çıkar çıkar.
Kemiksiz 100 kilo çıksa yeter. 1-2 bin kağıt kıvırırız.
Neden kemiksiz? O itler kemik yemezler mi?
Ne diyorsun lan sen? Çoban köpeği değil ki bu. Etleri 5'er kiloluk yapmak lazım.
Kızım, sen poşet bul biraz.
Tamam baba, sen telaş etme. Şu patatesleri soyayım bulurum.
1, 2, 3, 4, 500 kayme tamam.
Sağ ol.
100 kayme de hanımın hesabına yaz. İneğin leşini attırma parası. Kafayı çalıştıracaksın oğlum. Hem biz para kazandık, hem bizimkilerin köpeklerine ziyafet çektik.
Köpeklerin başına bir iş gelirse görürsün gününü.
Aha. Damadın kaynanası konuştu. Bir şey olmaz, merak etme. Hadi be kızım, nerede kaldın, acıktık ya.
E yaşlı kadın baba. İhtiyaçları karşılamak uzun sürüyor haliyle.
Uzun sürüyor da azıcık para koklatıyor sanki size.
Paraya gözün doymadı gitti.
Maaşlarımızı gününde veriyor. E sigortamız da var.
Ulan maaşını verecek tabii. Fazladan diyorum oğlum. Bahşiş bahşiş. Sen adam olmayacaksın. Yok yok, sen adam olmayacaksın.
Ara sıra bahşiş de oluyor.
Kaç para attınız bankaya?
60'a yakın.
O kadarcık mı? Ulan bizim kopuğun bile bankada 40 bini var be. Sen bu kafayla.
Ha, olur tabii. Senin gibi kılavuz olursa.
Hadi kalk işine be, koy yemeğe başlayalım hadi.
Ay.
O da geldiğinde yesin, ne yapalım artık?
Tahir banka cüzdanlarını toparladı mı?
Toparladı hanımım, toparladı.
Ne kadar tutmuş?
Bilmiyorum, sabahleyin getirecekti size.
Çiftliği de bağışlayacağım. Ölünceye kadar içinde oturmak şartıyla tabii. O kadar çok sıkma kızım, canım yanıyor.
İsterseniz bırakayım. Benim de parmaklarım acımaya başladı çünkü.
Ah, su da getir Gülbahar. Çabuk geldin yavrum.
Doktor bey götürdü getirdi sağ olsun. Şimdi bunları alsın sabaha bir şeyciği kalmaz dedi.
Doktorlar rahmetliye de bir şeyin yok demişlerdi ama sabaha çıkmadı. Sağ ol kızım. Hadi siz de gidin yatın artık.
İyi geceler hanımım.
Allah'ım beni sana emanet ediyorum. Eğer ben uyurken emanetini alırsan beni rahmetinle yargıla. Her nefeste ve bilhassa son nefeste. İman, Kur'an nasip eyle. Amin.
Günaydın hanımım.
Günaydın Gülbahar.
Hayırlı sabahlar. Nasıl oldunuz? İyi gördüm sizi maşallah.
İyiyim iyiyim. Kahvaltıdan sonra Tahir'i bana gönder, beraber şehre gideceğiz.
Ihlamur mu portakal suyu mu?
Sadece portakal suyu mu Gülbahar?
Olur mu hanımım? Havuç, nar, portakal karışımı.
Tamam, ondan doldur.
Afiyet olsun.
Tamam Gülbahar, çekilebilirsin.
Nasıl, iyi mi?
Aman, iyi iyi. Şehre gidecekmişsiniz. Seni bekliyor.
Tamam.
Ne işiniz var şehirde?
Paraları çekeceğiz ya.
Çeksin bakalım paraları. Biz de avcumuzu yalayalım senin sümsüklüğün yüzünden. Zil çalıyor. Hadi durmasana.
Bir yerlerde kasanın yedek anahtarı olacak. Biz kasabaya gidince sen o anahtarı bul.
Kasanın anahtarı boynunda değil mi?
Kaç kere söyledim, boynundaki anahtarın yedeği.
Tamam. Tamam. Ne zaman gelirsiniz?
Ben zamanı ayarlarım. Sen anahtarı bul.
O iş kolay. Ay, bir bardak da çayı ben kendime koyayım bari. Öf! O çekmecelerde yok. Burada yok. Ah.
Burada da yok. Nerede bu anahtar ya? Aşağıda olmasın? Hah. İşte bu. <laughs> Aman dikkat edin kaymayın.
Ben kolunuza gireyim.
Siz dışarı çıkınca ben de temizlik yapayım dedim.
Anahtarı buldun mu?
Yardım edeyim hanımım.
Kasayı aç evladım. Kitle evladım.
Yemeğinizi hemen mi yemek istersiniz yoksa biraz istirahat ettikten sonra mı?
Çok yorgunum evladım, hemen yatacağım.
Nasıl isterseniz. <laughs> İşte buldum anahtarı. Babamla yemek yediğim belli vallahi. Nereden aklına geldi bu plan? Ne oldu ki?
Bu para kasasının anahtarı değil Gülbahar.
Nasıl yani? Bu anahtar nerenin anahtarı?
Bodrum katta hurda bir kasa var, onun anahtarı.
Ne yapacağız o zaman?
Bilmiyorum.
Babamı arayalım mı? O bu işi halleder.
Sakın ha sakın dedim. Başımızı daha beter belaya sokma. Yatacağım ben.
Madem babamı arama diyorsun, o zaman bir çözüm düşün.
Tamam tamam.
Tahir, bir şey söyleyeceğim sana.
Ne oldu?
Ya ben dayanamayacağım Tahir, babamı arayacağım. Bulursa o bir çare bulur.
Babanı filan aramak yok. Biraz sakin ol bakalım.
Nasıl sakin olayım Tahir? Sabah olunca hayır kurumlarını ara demedi mi sana? Bütün para gidecek. Biz cız cıbıldak ortada kalacağız. Demedi deme bak.
Desin varsın. Arayacak olan kim?
Ya kendisi ararsa?
Ya kalk hadi kahveleri yap.
Gece vakti uyutmadım bir de kahve istiyorsun.
Günaydın hanımım.
Hayırlı sabahlar Gülbahar. Tahir kalktı mı? Bana hayır kurumlarını arayacaktı da.
Babam hastalanmış hanımım. Sabah erkenden oraya gitmişti.
Öyle mi? Geçmiş olsun Gülbahar. Yarın ararız o zaman.
Sağ olun hanımım.
Olursa bu kayalıkların arasında olur. Heh. Heh, gitti kayalıkların arası. Yakın mesafede su var mı bir araştır bakalım.
Suyu ne yapacaksın baba?
Abdest alacağım. Oğlum yakınlarda bir yerde su olmalı. Hayvan sudan geliyor. Tekrar suya çıkmasını bekleyeceğiz. Sen burada bekle. Ben bir bakınayım. Bu çatalı al, yılanın deliğini gözle. İyice dışarı çıkınca çatalı boynuna bastır. Ne çok ne az. Tamam mı? Sonra bana seslen, tamam mı?
Hı hı, tamam.
Çocukluğunda da aynıydı. Çok haylazdı. O zaman da hayırsızdı senin baban. Aklı fikri hinlikteydi.
Sen de vur dedik öldürdün. Çatalı bastırmışsın. Çok korkmuş hayvan.
Ne korkması baba? Ondan fazla ben korktum valla. Kuyruğuyla bacaklarıma vurdu, demir çubukla vuruyorlar sandım.
Aman aman yürü, iş yapmış sanki. He.
Geçmiş olsun Mahmut. Ne işler çeviriyorsun yine?
Tövbe aşağı İnce abla. İş çevirecek hal mi kaldı bizde? Yaşlandık artık.
Ne bileyim ben. Kızcağız senin için hasta filan dedi. Ama demir gibisin maşallah.
3 tane serum yedi hanımım. Ayakta duracak hali yoktu.
Geçmiş olsun.
Sağ ol abla.
Hanımına selam söyle.
Söylerim abla, söylerim. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Bundan sonra iyi olsak ne yazar, kötü olsak ne yazar. Geçen gün bizimki geldi. Hazırlığını yap seni götüreceğim dedi. Yavaş yavaş hazırlık yapıyorum ben de.
Ne yapacakmış seni götürüp de? Ona cennette huri vermemişler mi?
<laughs>
<laughs>
Bu baban her zaman işte böyle kızım. Her zaman bir şeytanlık düşünür.
Seni güldürdüm ya abla. Bu bana yeter.
Sağ ol, sağ ol. Kızım beni içeri götürdü artık, bu adamlar açtır.
Peki.
Hazırlık yapıyorum. Sen o kadar paradan tut çocuklara 20 bin lira ver. Sanki dilencinin önüne atarmış gibi. Yürü. Bundan sonrasını sen halledersin artık.
Bu işimizi görür değil mi?
Görür görür. Yatağın altına sal bekle. Yalnız yılanın işini bitirdiğini nasıl öğreneceksin?
O kolay baba. Gece namaza kalkıyor kadın. Gözleyeceğiz. Işık yanmadı mı iş tamam demektir.
Ne yaptınız? Yakalayabildiniz mi?
Yakaladık yakaladık. Baksana. Hanımefendiyle tanışmayı bekliyor benim koçum. Yılanı salarken dikkatli olun çocuklar. Bir sakatlık çıkarmayın ha.
Az sonra yemeğini götüreceğim. O zaman salarız.
Tamam oldu bu iş. Hadi kadının yemeğini hazırla.
Ben size birer kahve yapayım mı baba?
Ne kahvesi kızım? Kahve zamanı mı şimdi? Kadının yemeğini hazırla çabuk.
Tamam.
Ben de payımı isterim damat. Bu işler öyle kolay olmuyor görüyorsun.
Hele bir iş hallolsun da.
Anlamam bak. Bana ya da kızıma bir yamuk yaparsan polise giderim haberin olsun. Hadi çocuklar. Bir sakatlık çıkarmadan bitirin şu işi. Nasıl oldu? Saldınız değil mi?
Kavanozun kapağını açar açmaz ok gibi dışarı fırladı hayvancağız.
İyi iyi. Aklıma gelmemiş. Karyolanın altına bir tas da süt koysaydık keşke.
Dolapta süt var baba. Gidip koyalım mı?
Geçti artık. Eğer bu gece işi bitirmezse sabah kahvaltı götürürken koyarsın.
Tamam.
İyi ki
Ben de uyuyup kalmışım.
Saat tam 2 baba.
Ne olmuş iki ise?
Baba saati 2'ye kurduk ya uyanalım diye. Kadın saat 2 sıralarında namaza kalkıyor.
Tahir nerede?
O dışarıdaydı.
Ben bir bakayım. Daha bir şey yok. Bu kadın her gece kalkar mı böyle?
Biz geleli beri kalkıyor baba. Öncesini bilmiyorum.
Şunu da kaldır. İçeri yatağına götür. Bir de onunla uğraşmayalım sonra. Tahir, hadi kalk oğlum.
He? Ne oldu?
Bir şey olduğu yok. Sabahleyin yatağın altına 2 tas süt koyun. Değilse çok bekleriz daha.
Hangi yatağın altına?
Of be oğlum. Kaldır şunu.
Hadi Tahir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah'ım sen dualarımı kabul et. Tahir evladım, hani hayır kurumlarını arayacaktın?
Aradım hanımım. Başkanları yurt dışına çıkmış. Gelsin de televizyonları da çağırıp bir tören falan yapalım dediler.
Tören yapacaklarmış ha? İyi iyi yapsınlar. Yarın tekrar ararız. Ne olur ne olmaz. Yine kötü rüyalar görmeye başladım zaten.
Tamam hanım, ararım.
Alayım hanımım, kırılmasın.
Bir isteğiniz var mı?
Yok evladım. Hadi siz de gidin yatın artık. Allah'ım, ben beni sana emanet ediyorum. Eğer ben uyurken emanetini alırsan beni rahmetinle yargıla. Her nefeste ve bilhassa son nefeste iman ve Kur'an nasip et. Amin.
Saat kaç oldu?
2'yi geçti baba. Şimdiye kadar çoktan kalkmış olması gerekirdi.
Bekleyelim, bekleyelim. Ne olur ne olmaz. Kasanın anahtarı sende mi?
Kasayı kapatır gibi yaptım ama açık bıraktım.
Aferin lan. Parayı görünce kafanda çalışmaya başladı ha. Hadi göreyim seni.
Tamam baba.
Becerebilecek mi?
Yapar yapar.
Aman Allah'ım. Bugün ne oldu bana böyle? Gözlüğüm de tam kaybolacak zamanı buldu. Allah'ım beni affet. Beni bağışla ne olur.
Tahir? Ne oldu oğlum sana? Kalk ses ver. <laughs> Tahir'in beceremeyeceği belliydi.
Nereye kayboldu bunlar? O kadar da zile bastım. Ah. Evladım sen de kimsin? Ne yatıyorsun orada? Allah Allah.
Bu adamı tanıyor musun teyze?
Yavrum gözlüğüm kayıp, bir türlü seçemedim ki.
Komutanım, üzerlerinden bunlar çıktı.
Ver. Bu gözlük sizin mi?
Dur evladım. Aman Allah'ım, bu bizim Tahir.
Ötekileri de getirin.
Emredersiniz.
Ne olmuş Tahir'e?
Yılan sokmuş, öldürmüş.
Aman ben çok korkarım yılandan.
Esas yılanlar burada. Biri de önünüzde yatıyor işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.